Never let it go. Lose yourself in the music the moment you own it. You better never let it go. You only get one shot, do not miss your chance.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Zula serimizin ikinci bölümündeyiz. Bugün Zula oynayacağız beraber, sizlerle beraber. Önceki videoya bayağı izlenme ve like gelmiş. Hatta aşağıda yazmışlar bir de ikincisi gelsin, ikincisi gelsin diye. Ben de sizi kırmadım ve bu sefer Zula oynayacağız. Yani bundan önce çok güzel bir video çekmiştim. Kaydedilmemiş ya. Yani böyle saçmalık olamaz ya. Sinir oldum iyice. İyi silahlarım gitmemiştir inşallah. 10-12 dakikalık video çekmiştim. Gitmiş. Hani çekmemiş.
Bir gün yoldan geçtim, seni gördüm, hayasız Emire baktım bu kollarına.
Allah'ın şeyi. Neden böyle oldu?
Beni öpeceksin sanıyordum ama sen beni geçtin. Hiç görmedin, hiç bakmadın, ben bunu uzun zaman önce aldattım, bıraktım.
Hadi bakayım. Hadi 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 hadi. Hadi. Ha, ne oluyor lan? Yürü yürü yürü. Uf, bütün adamlar buradaymış. Ben tek gelecektim buraya. Al işte kasıyor ya. Daha deminki videoda galiba o yüzden kasmadı. Bayağı adam öldürmüştüm, kasmadı. Hani dedim neden acaba? Bir iyilik mi yaptı bana, ne oldu bu? Benim mekana çıkalım. Asist mi yaptık? Ne ara yaptık? Ne oldu da? Kıl payı. Bak selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Çok güzel selam veriyor. Bak bir de şu var. Bu değil. Ha bu. Dur. Eyvallah. Abi kasmasa şu an bunu 10 kere almıştım ben ya. Niye böyle oluyor bu oyun? Videodayken oluyor bak. Normalde olmuyor. Neyse sağlık olsun.
Bunlar desin. Bak hele bak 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 bak. Bak hele bak bak bak. Üsküdar'a giderken alnına bir yağmur. O AWP ile vurdu. O hayır. Şu alttan gidelim bakayım. Türkler. Çok sessiz. Sessiz. Sessiz olun arkadaşlar. Sessiz olun. Adam öldüreceğiz. Aynen. Böyle. Ya. VTF. Anlaşıldı dedi lan adam. Kardeşim sesim mi duydun? Öylesine taradım girdim içeri. Allah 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 Allah. Arkadaşlar bu bir de bilgilendirme, bu çar kalıcıdır. Yani artık bu çarla devam edeceğim. Önceden video hazırlıyordum, olmuyormuş. Hani hep farklı çarlarla video çekiyordum. Açıyordum açıyordum şu silah için. Artık bu çardayım. Bundan oynayacağım hep. Yani çar değişikliği yok artık. Oh, AWP vurdu. Yok almayalım. Ben AWP ile oynamıyorum. Anca Wolf'ta sniper oynarım. Sniper videosu da çektim bundan önce. O da kaydedilmemiş. Lan bir şey mi bastım? Ne oldu? Eyvallah canım benim.
Ha, ne kadar kelek adamlarsınız. İki kişi vuramadınız mı? Size bıraktım onu. Dedim benim canım arkadaşlarım vurur onu. Kelle avcısı. Böyle ap var, cigara var, eksi var, polis geliyor, mandalin, portakal. Bir daha kelle alalım. Burşulmu. Hadi birisi gelsin. Kasap döner. Kasap döner, sap döner, gün gelir hesap döner. Ya. Mermi değiştir. 100 canla seri katil olma keyfi. Ve diye kafayı yedik. Bu sis bombası neymiş be? Lan ne yapıyorsun? Vay şerefsiz. Bombaya oturursun öyle. Neyse. Sağ taraftan girelim. Yallah. Abi. Lag oluyor. İki can. Kendimi feda edeceğim. Kendimi feda ettim. Göklerde kartal gibiydim. Aferin. Hop. Güm. Abi ne oluyor ya? Ne oluyor?
I love you. Kendimi feda edeceğim. Yani hep Wolf'ta da böyle yaparım şeyler. Kendimi bombalarım. Yabancıya gitmesin. Hani anladınız mı? Yabancıya gitmesin diyor. Hadi bakayım, çık bakayım, göster kafa. Tut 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 tut. Aziz Allah şifa senden. Ezan okunuyor. Terbiyeli olun. Arkadaşlar bu Zula'nın şerefine bir 20 like gelirse sevinirim. Beni çok mutlu edersiniz. Zula'nın serisi devam eder. Ne diyorsun? Susadım ya. Susadım. Benimle kal. Ya sen de bir sus ya. Kafasına vuracağım. Yürü yürü yürü. Ananı. Bak yine yabancıya, karıya, kıza gittik ya. Hop güm. Kafana bıçak atayım mı? Hile. Hile. Şaka yaptım. Bu oyunda hiç hile görmedim ha. Bir tane alalım şundan. Panel. Ananın.
Allah. Ama ben niye adam öldüremiyorum? 2 dakikadır. 29'a 26. Kötü. Oh. Hadi bakayım. Üf. Uf, deldi geçti TR bilmem ne. Şu adam delici 54 54. Ben de alayım. Ya niye vermedi? 191'e 173 yeniyoruz. İyi. 9 puan kaldı. Gel hele gel. Oo, çok güzel lan. Şöyle gidelim. Ya sen alırsan ben de alırım. Evet arkadaşlar, bugünlük Zula serimizin de sonuna geldik. Bir dahaki Zula bölümlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler.